Herkese merhaba. Bugün size bir ekmeğin masalını anlatacağım. Ayşe sabah uyandı. Karnı aç. Koşarak buzdolabına gitti. Dolabı açtı, boş. Fırına gitti, fırını açtı, boş. Cüzdanını açtı, o da boş. <laughs> Hemen koşarak ekmekçiye gitti. Ekmekçi amca, ekmekçi amca, benim karnım çok aç ama dolabı açtım boş, fırını açtım boş, cüzdanımı açtım o da boş. Bir tane ekmek verir misin bana dedi. Ekmekçi o gün ters tarafından kalkmıştı. Dedi. Siz gençler hep aynısınız. Sadece istemeyi bilirsiniz. Hiç soruyor musun ihtiyacın nedir diye dedi. Vermeye gelince hep unutursunuz dedi. Ayşe de dedi ki, ihtiyacı bilen vermeyi de bilir. Soruyorum dedi, ihtiyacın nedir? Elimden ne geliyorsa yapmaya hazırım dedi. Dedi ekmekçi. Benim dedi ekmek yapabilmek için una ihtiyacım var. Bana un getirirsen ben de sana ekmek yaparım. Peki dedi Ayşe. Hemen nereye gitti? Değirmenciye. Koşarak değirmenciye gitti. Değirmenci abi, değirmenci abi, lütfen dedi, bana birazcık un verir misin? Ekmekçiye götüreceğim, bana ekmek yapacak, karnım çok aç da benim dedi. Değirmenci çok dalgındı. Çünkü o sıralar rüzgar çok esmiyordu. Esmediği için de değirmen dönmüyordu ve istenilen verimi elde edemiyordu. Dolayısıyla biraz böyle dalgın bir şekilde Ayşe'ye baktı. Siz gençler dedi, hep aynısınız. Sadece istemeyi bilirsiniz. Vermeye gelince hep unutursunuz. Soruyor musun ihtiyacın nedir diye dedi. Ayşe de dedi ki, ihtiyacı bilen vermeyi de bilir. Soruyorum ihtiyacın nedir? Elimden ne geliyorsa yapmaya hazırım dedi. Değirmenci dedi ki, benim buğdaya ihtiyacım var. Un yapabilmek için buğdayın olması şart dedi. Bana buğday getirirsen ben de sana un veririm. Peki dedi Ayşe. Hemen koşarak çiftçiye gitti. Çiftçi amca, çiftçi amca, bana buğday verir misin? Değirmenciye götüreceğim, un yapacak. O unla da ekmekçiye götüreceğim, bana ekmek verecek dedi. Çiftçi de o sıralar biraz endişeliydi. Çünkü yağmur çok yağmamıştı. Yağmadığı zaman biliyorsunuz çiftçiler biraz endişeli olurlar tarlalarındaki mahsullerinden dolayı. Şöyle havaya bakıyordu. Ayşe'ye baktı. Ah ah dedi. Siz gençler hep aynısınız. Sadece istemeyi bilirsiniz. Vermeye gelince hep unutursunuz dedi. Hiç soruyor musun ihtiyacın nedir diye dedi.
Ayşe dedi ki, ihtiyacı bilen verebilir. Soruyorum, ihtiyacın nedir? Yapabileceğim ne varsa yapmaya hazırım dedi. Çiftçi dedi ki, benim dedi tarlaya atabilmem için gübreye ihtiyacım var. Bana gübre getirirsen tarlaya atarım. Tarladan da buğday filizlenir, yükselir. Ben onları toplar sana veririm dedi. Ayşe düşündü, düşündü. Nereden alabilirim gübreyi diye. Yan çiftlikteki koyunlar, bol koyun, çok koyunlar vardı. Hemen yan çiftliğe koşarak gitti. Onların tarlasının orada durdu. Koyunları yanına çağırdı. Bütün koyunlar yanına toplandılar. Koyunlar, koyunlar lütfen bana yardım edin dedi. Benim dedi gübreye ihtiyacım var. Bana gübre verir misiniz dedi. Koyunlar be dediler. <laughs> Biz vermek isterdik sana gübre. Ama görüyorsun bak buradaki bütün çayırlar, otlar kupkuru. Biz onları yemezsek nasıl gübre vereceğiz sana? Ayşe dedi ki ne yapabilirim? Önce otları yeşertmen lazım. Be dediler. Hemen koşarak otlara gitti. Otlar, ne olur yeşerir misiniz? Koyunlar sizi yesin. Yedikten sonra da bana gübre versin. Ben de gübreyi alayım, çiftçiye götüreyim. Çiftçi de tarlasına serpsin. Oradan buğdaylar çıksın. Çıkan buğdayları alayım, değirmenciye götüreyim. O da un yapsın. Unu da alayım, ekmekçiye götüreyim, bana ekmek versin. Karnım gerçekten çok aç dedi. Otlar dedi ki, biz veririz ama yağmur hiç yağmadı. Biliyorsun bak hepimiz kupkuruyuz. Bize su getirirsen biz de sana yemyeşil ot veririz. Ayşe düşündü, nereden bulabilirim, nereden bulabilirim dedi. Dere geldi aklına. Hemen koşarak derenin yatağına doğru koştu. Dereyi gördü. Dere, dere ne olur bana su verir misin dedi. Dere dedi ki, ah siz gençler, ah siz gençler. Siz sadece istemeyi bilirsiniz. Vermeye gelince hep dedi unutursunuz. Soruyor musun hiç ihtiyacın nedir diye dedi. Ayşe de dedi ki, ihtiyacı bilen vermeyi de bilir. Soruyorum, ihtiyacın nedir? Elimden ne geliyorsa yapmaya hazırım dedi. Dere dedi ki, biliyor musun dedi, çok kötü bir sorunum var. İnsanlar piknik yapıyorlar. Yaptıkları piknikten sonra eşyalarının hiçbirini, çöplerini toplamıyorlar. Rüzgar o çöpleri benim yatağıma getiriyor ve beni kirletiyor. Bilinçsizce benim sularıma pis şeyler atıyorlar. O yüzden leş gibi oldum ben. Benim temizlenmeye ihtiyacım var dedi.
Ayşe de dedi ki ben temizlerim. Başladı, çer çöp ne varsa derenin üzerinde içinde ne varsa onları temizledi. Tertemiz yaptı. Derede gürül gürül tertemiz akmaya başladı. Ve Ayşe'ye teşekkür etti. Ayşe de bol miktarda su verdi. Suyu gören otlar yemyeşil oldular. Yemyeşil olan otları görünce koyunlar hemen koştular ve yediler. Yedikten sonra da pıt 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 gübre bıraktılar. Ayşe onları çok dikkatli bir şekilde topladı, bir çuvala doldurdu. O çuvalı da çiftçiye götürdü verdi. Çiftçi bütün gübreleri tarlaya serpiştirdi. Her yer gübre oldu. Ve buğday başakları ufak ufak çıkmaya başladı. Onları topladı, bir çuvala doldurdu, Ayşe'ye teslim etti. Ayşe o çuvalı aldı, değirmene götürdü. Değirmenciye verdi. Değirmenci onları bir güzel işledi değirmende. Bir çuval dolusu un olarak Ayşe'ye geri verdi. Ayşe o çuvalı aldı, un çuvalını, ekmekçiye götürdü. Ekmekçi amca dedi, ben geldim. İstediğin gibi unu getirdim. Ekmekçi Ayşe'yi görünce şaşırdı. Bir yandan da hoşuna gitti. Çünkü verdiği sözü tutmuştu. Hemen ununa ekmeği bir güzel yoğurdu ve şekle soktuktan sonra fırına verdi. Fırına verdikten sonra Ayşe'ye döndü, dedi ki, sen iyi bir kıza benziyorsun. Bundan sonra her acıktığında gelirsen sana ekmek her zaman veririm dedi. Tring diye fırının alarmı öttü. Sıcacık ekmeği çıkarttı ve Ayşe'ye verdi. Ayşe aldı, eve gitti. Bir dilim kesti sıcacık ekmekten. Üzerine tereyağı sürdü ve bir ısırık aldı. Hmm, dedi. Evet, küçücük, çok basit gibi gördüğümüz bir ekmeğin bile hikayesi böyle. Bunu hiç unutmayalım. Her şeyin bir hikayesi olduğunu. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum.